Evet, yeni bir video kayıt başlasın. Ne yapalım? İşte direkt başlıyoruz. Önemli olan direkt başlamaktır. Akrep burçlarına özelde bir mesaj vermiş olalım. Hayatta her şeye rağmen arkadaşlar. Topallasanız da, yarasanız da, yani yarılsanız da, kanasanız da, geberseniz de, bütün işi batırsanız da, milyonlarınızı batırsanız da, tamam mı? Fena şeyler olsa da mecbur arkadaşlar, bu hayatın doğası budur. İşte en sevdiğinizi siz terk etseniz, sizi terk etse, yakın birinizi ölse, siz ölseniz, siz geberseniz, siz bir yerinizi kesseniz, anladınız mı? Komalık olsanız yine de ertesi gün, bakın, ertesi gün olmadı, ertesi hafta, ertesi ay, ertesi yıl toparlanma sürecinize göre değişecektir. Toparlandıktan sonra yine elinizden geldiğince bir şeyler yapmaya başlamanız gerekiyor. Önemli olan bu, değil mi? Çünkü hayat böyle bir şey, yani yaşamın doğası bu. Ne kadar bazen akrep burçları iyi dinleyin, beğenin, yorumlar bırakın, abone olun. Şimdi ne kadar çoğu zaman desek de hani biz diyoruz ya işte, ya ben pes ettim işte, ya da ben daha yapmayacağım, devam etmeyeceğim, yaşamayacağım. Aslında o kadar güçlü içimizde bizim insanın içerisinde o kadar güçlü bir mekanizma, boyut var ki o da şudur. Bizi sürekli yaşamaya endekslemeye çalışıyor. Kazanmaya aslında gerçekten, çünkü sürekli bir enerji üretimi var bu bedende. Bu beden çok güçlü aslında. İnsan bedeni hücreleri, enerji alanı çok güçlü. O kadar güçlü ki bunu anlatmaya gerçekten anlatamazsın belki çoğu zaman. Tabii bazı insanlar çok iyi anlatabilir. Ama anlat anlat bitmez, o kadar bir güçlü. Yani sizin o beyniniz, o kalp ruhunuz, kalbiniz o kadar büyük bir enerji alanı ki alemlerden, yani bütün dünyadan daha büyük gibi bir şey düşün. Yani çünkü o an potansiyeliniz o kadar büyük. Ve hani her geçen gün yenilenebiliyor. Her geçen ay, her geçen yıl inanılmaz yenilenmeler, değişimler, değişmeler meydana geliyor. Bedeninizde, zihninizde. Değişik değişik zamanlarda işte nasıl bu ilham gelmeleri, bu aydınlanmalar, bu aydınlanışlar, bu farkındalık yükselişleri, bu enerjinizin yükselişleri, düşüşleri olduğu gibi mesela nasıl ara ara hasta oluyor, sağlık problemleri yaşıyor, sonra iyileşiyorsunuz falan işte, sonra nasıl kötü hissediyorsunuz, sonra çok iyi hissediyorsunuz. Dönem dönem bunlar olabiliyor. İşte dönem dönemde siz insan hayatında Hani şöyle söylüyor olabilirsiniz, şöyle söylüyor olarak kendinizi bulabilirsiniz. Bunlar olabilir bakın, tamam mı? Bunlar olabiliyor bu hayatta. İşte neyi tutsam elimde mi kalır? Elimi neye attıysam taşa mı döner? İşte ben neye güzel olan neye adım attıysam kötüye mi döner? Başarısız mı olur? Kötü sonuç mu alırım? Diyebilirsiniz. Benim tek bildiğim şey, böyle bir insansan bunun en iyi ilacı, antidotu her gün elinden geldiğince denemeye devam etmek. Veya yapabiliyorsan elinden gelenin daha iyisini, daha fazlasını yapmak. Yani her gün pratik yapmak. Pratik seni mükemmelleştirir. Çünkü daha önceden birçok şeyde pratik yaptığımı biliyorum. Mükemmelleştiğini veya daha iyiye gittiğini sonuçlarımın biliyorum. Çünkü ilk zamanlarda bakıyorum, ilk bir ay, 5 ay, bir yıl bir şeyde her gün düzenli ama aksiyon aldığımda bu süre zarfları içerisinde bakın bir ay, 5 ay, bir yıl bakıyorum çok gelişme göremiyorum ama 1,5 yıl, 2 yıl, 3 yıl her gün düzenli yaptığımda artık güzel gelişmeleri görüyorum, yani görebiliyorum. O yüzden bunu söyleyebiliriz. Çünkü kolay olmuyor bir alanda gelişme sağlayabilmek, orayı büyütebilmek. Yani uzun zaman alıyor dediğim gibi. Hani en kötü gerçekten 2-3 yıl gözden çıkartman gerekiyor ve her gün veya 2 günde bir düzenli o alanla pratik yapman, çalışman, aksiyon alman gerekiyor. Kendini geliştirmen gerekiyor. Oraya kendini adaman gerekiyor. Süreç uzun yani. Öyle söyleyeyim. Bir anda mucizeler beklemeyin. O çok nadir oluyor. Burada önemli olan disiplinli, inançlı bir şekilde hedefine devam etmek oluyor. Yani bu şekilde. Bunu yapabilirsen, bu zorluğu aşabilirsen sürecin sonu daha iyiye gitme olasılığı yüksek oluyor. Tabii hatalar yapmazsan, hatalar yaparsan süreç uzayabiliyor. Yani 3 yıldan 5 yıl, 6 yıl uzayabilir. Kimisinde 7, 8, 9, 10 yıl uzayabilir. Bilmiyorum. Kimisi hiç yapamayabilir. Dediğim gibi kimisi daha erken yapabilir. Kimisi 5-6 ayda, bir yılda yapabilir. Daha hızlı yapabilir. O değişiklikler gösterebilir. <clears throat> Tabii ki günden güne de zor oluyor bir hedefi devam ettirebilmek. Onun ağırlığı, sonuçlar da kötü geldikçe. Mesela benim hedeflerimden bir tanesi bu YouTube'daki algoritmamı düzeltmekti. Zamanında düzelttim. Ama bir hata yaptığım için, 1200 tane video sildiğim için algoritmamı bozmuş oldu YouTube. Ve şu an videolarıma bakıyorsunuz, izlenme almıyor yani. 10 izlenmede tıkanıyor. 10 izlenme nerede? Önceki videolarım en kötü 2-3 bin veya üstü izleniyordu. Onlar nerede, bu nerede yani? Açıkçası hevesim kaydı yani, motivasyonum düştü. YouTube'la ilgili umarım hevesim, motivasyonum yerine gelir. <clears throat> Ve ben de burada güzel güzel yorumlarıma, anlatılarıma devam ederim diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani bunun olması hemen bir mucize beklemiyorum. Ama şöyle söyleyeyim. En kötü, hani şöyle söyleyeyim. En geç yılbaşına kadar bu kanalın, bu algoritmanın canlanması lazım. Öyle söyleyeyim. Yılbaşına kadar. Yılbaşına daha var. Yani bir zahmet canlansın. Canlanmazsa da artık yani ilginç. Ne bileyim ya, bir şey söylemeyeceğim. Neyse. Bir beklentim olmayacak. Ara ara buraya konuşacağım. Video atacağım. Akrep burçları. Videoyu beğenelim, abone olalım. Sizleri seviyorum. Sizler güçlüsünüz. Sizlerin içi elmas, benim içim elmas diyeceksiniz ve parlayacaksınız. İnanın.